Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok videoları izliyoruz. Hemen başlayalım. Bir de Lalin'den izliyoruz. Lalin'e de kanala abone olmayı unutmayın. Ben abone oluyorum. Böyle benimkine de abone olmayı unutmayın. Şimdi izliyoruz. Biz de yapabiliriz bunları ama az yapabiliriz. Bu ne ya? Ben bunu bilmiyorum.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum.
Topat yazıyor öyle. Ya ben bunu yapabilirim. Ya bunu da yaparım. O kadar da yapamam. Çok güzel olmuş ya. Biz de yapabiliriz, arkadaşıma söyledim. He, bir tane oyun var, onunla yapıyorlar. Lazan Kinder oyunu. O. Merhaba. Arkadaşlar kanala abone Amber çıkıyor. Ha, kanala abone beğeni atan <gasps> Leon çıkıyor. Yorum yapana ben çıkıyorum. Kore çıkıyor. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Bak sana ne aldım.
Hediye almış.
Umarım beğenirsin dostum.
Hediye mi aldın lan bana?
<laughs> Nasıl ama?
Oğlum bu ne lan?
Ve gelinin dayısından damada bir adet C4 plastik patlayıcı.
Aa, bomba. C4. Bir bende de Crow olsa. Arkadaşlar ben de onlar yok, kostüm almıyorum ben. Aa, sen de. Sen de o da sen de. Mercimek mi? Yok. Oo. Kaç kişi? Aa, onun kalbini kırmış. Ağlatmış onu. Aa, Mehmetcan. Aa, arkadaşlar Mehmetcan ya, ben de Ahmetcan yaptım. O Mehmetcan'dan çaldım. Özür dilerim de ben onu adını çaldım. 20 miymiş? Ve Her şey 21. Buraya yürüyen güç çiziyorlar. Ben bunu biliyorum. Şurası göz. Ben burayı biliyorum, burun. Yok, bu sos yani bu. Bu ne? Creeper mı? Steve Reddick'i. Ben anlamadım. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Korata bak. Oo, gözük değişiyor. Ne baba? He, evlere bırakıyor. Evlere bırakıyor. Dostluk masında yapmış. Güzel olmuş. Davut Özdemir diyor. Özlem diyor pardon. Koret ve Engar. Kötü Koret.
Annem keşke küçükken betona oturma karnın ağrır diye değil de aşık olma kalbin ağrır deseydi.
Hep YBC, hep YBC, hep YBC bu videoda.
Tamam abi kızma, seni de koyarız.
<laughs> 2 puan. Ama ben de bunu yapabilirim. Bu kolay zaten. Yaparım yarın arkadaşlar orada. Şarkıyı koyamam ama. Galiba telif yiyeceğiz biz. Kesin bir Nita gelecek. Nita mı? Nita görecek galiba onu. Kabul etmedi galiba.
Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı.
Pencereden gidiyor. <laughs> Onu TikTok'ta diyorlar bardak koyun diye.
Girls, pretty girls, Mississippi girls, in the city girls, like the pretty girls.
Ya bu ne şimdi? He, ultisini oraya atıyor ve gol. Çok güzel ya. Oo, çok güzel attı. Trift attı.
Tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat 36 olur.
Cellat 36 nasıl oluyor? Sen cellatı konuşma, kendini konuş. Kötü cin kurt adam Leon. Oo, çok güzel. Dynamike kostümleri. Arkadaşlar bir gün ben de yapacağım bu kadar kupa. Bir gün ben de 21 kupa yapacağım inşallah. Ve dut İsa İsa dut. Güzel olmuş. Aa, serserem en güzel Mortis. Benim de istediğim karakter Mortis. En istediğim karakter Mortis gelmiyor ama bir türlü Mortis. Çıkmasını istemediğim karakter Colette ve şey çıkma. Çok güzel gol atıyor. Trif sakattı. Bana böyle Piper oynuyor. Oo, ama ilk çöpe atacaktı. Arkadaşlar lektem.
Ve cadı fındığı içeren formülüyle yağlı görünüme son.
Ya hep lektem gidiyor arkadaşlar ya ben. YouTube Premium'unu söyleyeceğim abim yüklesin YouTube Premium ya. Vardı YouTube Premium. <laughs> Oraya koyacaklar ve burun yanına gidecek galiba. <laughs> Onu mini TikTok'ta da mini ziraf diye koyuyorlar. Of of, nasıl güzel oynuyor. Bunu yanlış attı. Atlasana. Atmıyor. <laughs> Oo, boga bak. O adam tik. Oo şey. Arkadaşlar ben iyisini alacağım bunun. 29 tas. Benim daha 22 tasım var. Sonra bile anana arabana binerim sonra yanına sorarım sonra ararım seni. Oo.
Birlikte ağlıyorum. Gülecek misin? Birlikte gülelim. Arkadaşlık bu değil mi?
Evet diyor. Evet diyor. Uf. Arkadaşlar ben Leon'lu bir tane arkadaş bulacağım illa vardı. Vardır. Ve onda şey oynayacağız. Savaş topu. Yo, ben de Leon olması lazım ya. Ben yapamam onu. Oo. YouTuber yavrusu RBZ'nin altına. Amber. Amber çıkıyor. Bana çıkmıyor ama. Bu YouTuber'ların şansı var, benim yok. Bir bana efsanevi çıkmadı. İki tane gizemli şey ediyor. Bir tane efsanevi eder galiba. Üç olur veya. Onları oyunda efsane verme olsaydı ben arardım giderdim. Şansım daha çok azalır orada. Beyvon Mike'ı ben aramıyorum arkadaşlar. Ben de biriktireceğim bu sezon. Ama ben
Kalk lan kalk. Şuna bak nasıl da rol yapıyor. Kalk hadi. Askerlik yan gelip yatma yeri değil. Nesi var hemşire bunun?
Vallahi bir şey yok komutanım.
<laughs>
Yakınında bomba patlayınca altına sıçmış korkudan. Pişik olmuş sonra. Yürüyemeyince de sedyeyle getirmişler.
Bunu hiç beklemiyordum ya.
Ne biçim askersin sen?
Çok
Arkadaşların ne halde görmüyor musun?
ölmüş.
Oldun diye gazi madalyası mı takacaksın ya?
XD yazmış sonuna da.
Babacım bak, annemle kavga etmeyin diye akşam yemeğini ben yapıyorum. Lütfen barışın.
Annen nerede?
Dur.
Annem sen kavga ettin, ağlattın onu.
Niye?
Sen ne yaptın? Ben de yemek hazırlıyorum kavga etmeyin diye bak.
Akrabamız gelecekmiş.
Kim gelecek baba?
Çok uzaktan bir akrabamız. Aysel teyze.
Aysel teyze. Ne yapacaksınız Aysel'le?
Kızım, ben şimdi yurt dışına gideceğim ya.
Ne yurt dışına gitmez baba?
Baba! Ne yurt dışına gitmez baba? Kızım bağırma, yakındayım. Baba! Bana bak. Bana bak.
Hı.
Ben geleceğim. Ama işler bitsin. Aysel'le burada yapacağız.
Şaşırım onu siz. Öyle ki Berkay yapamaz. Berkay yapamaz. Kostümler. Bende de var. Ne oldu? Hayırdır? Bende de var. Herkes de var. Hava atmayın.
Bu ileri Brawl Stars arkadaşlar. O güvenen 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 gelsin kendine güven. Kaç tane seri var? Orada galiba 8 tane var. Öyle 1. Vay, kaç tane var? Atamadı. Ultisi boss'a gitti. Ulti boss'a gidiyor. Crow atacak galiba. Çok pro. Üf. Arkadaşlar Trip Jack. Uf. Trip Jack atsaydım bari.
Güzel parçamız geldi.
<laughs>
Sevindi, düşmanı geldi. Haydi sen de kaldır elleri. Ses ver müziğe, parçamız deli.
Buraya koyuyor. Bir şey gelmiyor ki. Oraya patlatıyor. Oo. Bir ve bir. Yine arkası. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Brawl Stars yemekte oyuncular. Brawl Stars oyuncular. Edgar. Edgar. Brawl Stars gidiyor. Brawl Stars. 7 Edgar'ı. Bir oyun su karın biz para yaptı ya. iPhone 1'i var ya koltuğun. Arkadaşlar videoya tam bitiyor.
Arkana bak arkana. Nerede kardeşlerin? Abi sen beni vur ya. Kardeşlerim yok zaten.
Hep şunu yapıyorum. Leonardo. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok TikTok gelmesini istiyorsanız, TikTok videoları gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.